BusinessHT Live manşetten günaydın, iyi haftalar. Ben Zeynep Erataman, bloomberght Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile beraber karşınızdayız. Ebru, günaydın.
Günaydın Zeynep.
Piyasa nasıl bir haftaya başladı? Önce bir özetleyelim istersen, nelere odaklanacağız yeni haftaya girerken? Artık seçim öncesi de son işlem haftası diyebiliriz.
Evet, seçim öncesi son işlem haftası bu hafta pazar günü itibariyle seçim gerçekleşecek. 5 işlem günü var önümüzde. Ama tabii seçimle ilgili belirsizlikler devam ediyor diğer taraftan. İlk turda seçim tamamlanır mı? Onu göreceğiz pazar günü ama daha çok piyasada beklenti ikinci tura kalması yönünde seçimin. Bu da 2 hafta daha uzamasına sebep olacak seçim sürecinin. Bununla birlikte tabii belirsizlikler devam edecek eğer böyle olursa. 2 hafta daha demek 10 işlem günü daha uzayacak demek ki geçtiğimiz haftanın potansiyel senaryo bir tanesi ama tabii bu hafta sonuçlandı diyelim, yine de düşük işlem hacmi var.
Bu tabii potansiyel senaryolardan bir tanesi.
Bu hafta belirsizlikler devam edecek.
Bekle gör.
Evet, düşük işlem hacmiyle yüksek volatilite bu haftada devam edebilir. Onu söyleyelim, onun altını çizelim. Zaten geçtiğimiz haftalara baktığımızda da bunu görüyoruz. Özellikle teknik seviyelerin altına inmiş bir Borsa İstanbul var. Cuma günü kapanışı da 4400 puan seviyesinden gerçekleşti. 4500'ün altında kalınıyor ve 38 milyar TL gibi düşük işlem hacmi var. Geçtiğimiz haftalarda 50 milyar TL civarında bir işlem hacmi vardı günlük bazda. Onun da çok altına gelmiş bir borsa var. Diğer taraftan halka arzlar devam ediyor. Big Chess'in halka arzı tamamlandı geçtiğimiz hafta Cuma günü. Biraz önce de sonuçları geldi. Ona baktığımızda 1.8 milyon kişilik bir dağıtım olmuş. Yaklaşık 380 lira gibi bireysele toplam çok düşük bir tutarda dağıtım gerçekleşmiş ama halka arzlar bir diğer taraftan devam ediyor. Orada ilgi yine düşük olsa, yani bir önceki halka arza göre en azından düşük olduğunu söyleyebiliriz ama 1.8 milyonda tabii ki çok yüksek bir rakam aslında baktığımızda.
Yeni halka arzlar da var. Cuma akşam saatlerinde SPK'dan SPK bülteni geldi, haftalık yayınlanan. Orada da iki yeni halka arza onay verdi SPK. Bunlar Bien Seramik, Bien Yapı ve Kayseri Şeker Fabrikası. Bunlar da büyük halka arzları olduğunu söyleyebiliriz. Biri 1.7 milyar TL, biri de 3.7 milyar TL büyüklüğünde iki büyük yeni halka arz var. Bu hafta içerisinde de halka arz talep toplamaları başlayacak bunların da. Onu da belirtelim. İşte kimisi şöyle yorumlarda bulunuyor, işte halka arzlar likiditeyi çekiyor diye.
Hı hı.
Aslında bu iki yeni halka arz diğer halka arzlara göre daha büyük tutarlarda halka arzlar.
Hı hı.
Bu hafta likidite önemli olacak o yüzden.
Şimdi izleyicimiz Rahman Bey diyor ki dolar TL yorumu alabilir miyiz? Önce istersen grafiğimize gidelim, canlı rakamlarımız ekrana gelsin, oradan takip etmeye çalışalım. Hem geçen hafta borsayı nasıl kapamıştık onu detaylandırırız. Hem de dolar TL'de 19.50 seviyesine uyandık. Dışarıda tarım dışı istihdam verisi sonrası dolar endeksi 101.12'de seyrederken önce bir kur yorumuyla başlayalım istersen.
19.50 seviyelerindeyiz. Resmi kurda da 19.50'ye ulaşan bir dolar TL seviyesi var. Dolar endeksi yine düşük, 101 seviyelerinde ki tarım dışı istihdam verisi sonrasında tahvil faizlerinde özellikle kısa vadede bir oynaklık olmuştu. Dolar endeksinde de 101 seviyelerine bir seviye görüyoruz. 19.50 seviyeleri resmi kur. Serbest piyasada tabii şu an 20'nin üzerinde bir dolar TL seviyesi var ama resmi tarafta da bankalar arası piyasada da 19.50'ye ulaşan bir seviye var. Her gün küçük küçük arttığını zaten söylüyoruz. Bundan sonra ne olur sanıyorum seyircimiz onu soruyor.
Şimdi tabii yabancı kurumlardan aktarıyoruz. Birbirinden farklı senaryolar var.
Aktarıyoruz.
Artık orası biraz atış serbest bölgesine gelmiş gibi gözüküyor bana. Çünkü 20'den 36'ya kadar her rakamı durduk orada.
Şimdi bu kimsenin bilmediği bir konu. Çünkü seçim sonucuna bağlı bir durum.
Evet.
Seçim sonrasında hangi parti ne oranda kazanır? Hangi makro ikinci tura kalır mı?
İkinci tura kalır mı?
O süreçte ne olur ve ondan sonra seçim sonrasında uygulanacak makro politikalar ne olur? Bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Bundan sonraki süreci an ve an, <laughs> gün ve gün zaten takip edip aktarıyoruz. Zaten bundan sonra takip edip aktarıyor olacağız. Ama şu an için 19.50 seviyelerinde, yani biz de bir analiz yapsak biz de senaryo bazında veririz sanırım.
Evet.
Yani yatırımcılar da bence kendilerine tam emin olamadıkları bir durum varsa sepet yapmaları daha doğru olur bu anlamda. Çünkü senaryolar bazında bir ilerleme olacak bundan sonraki süreçte. Yani bütün paralarını buna yatırmak yerine sepet yapmaları daha uygun olur en azından şu an bir yatırım kararı alıyorlarsa.
İstanbul Portföy'den Tufan Deriner'le yaptığımız yayınlarda böyle bir sepet önerisi olmuştu. Onu hemen hatırlatalım izleyicilere. Kabaca yarısıyla diyor hisse senedi TL'de olanlar için, kabaca yarısıyla da dövizde olanlar için Eurobond seçeneklerinin değerlendirilmesini daha öncesinde önermişti.
Evet.
Yine Ata Portföy'den Mehmet Gerz'le yaptığımız yayınlarda hisse senedi seçmenin artık zorlaştığı, o yüzden belki profesyonel yönetilen fonlara yönelilmesinin daha doğru olabileceği ile ilgili yine bir başlık vardı. O da bir sepet önerisinde bulunmuştu. Borsa tarafına gidelim. İzleyicimiz diyor ki ikinci tura kalırsak acaba piyasada nasıl bir hareketlilik yaşanır? Şimdi orada da yine acaba hacim düşük, oynaklık yüksek mi olur? İstersen biraz borsa özeline gidelim. Sonra yine az önceki tablomuzu alır. Biraz daha diğer varlıklar üstünden de gideriz ama 4400 puan civarında hem de dediğin gibi düşük hacim 32,8 milyar TL'lik bir hacimle geçen cumayı biz geride bıraktık.
Şimdi Borsa İstanbul Kasım ayı seviyelerinde Cuma günü de anlatmıştık. 4500 puanın altında haftalık kapanış gerçekleşti ki geçtiğimiz hafta bazında baktığımızda da %5'e yakın düşüş var. Burada tabii hisseler bazında ayrışmalar da var. Birazdan öbür grafiğimizde göreceğiz ama belli teknik seviyelerin altında kalınması bir aşağıya kademeyi bize gösteriyor. Hacim de düşük olunca daha sert düşüşler olabiliyor. Çıkışlar da tabii o şekilde olabilir. Ama geçtiğimiz hafta yine benim okuduğum raporlarda bundan sonraki Fibonacci seviyelerinde 4150 puan işaret ediyor. Eğer bu seviyelerde kapanışlar her gün aşağıya gelmeye devam ederse. Bundan sonraki süreçte ne olur? İkinci tura kalırsa ne olur? Bu hafta zaten bu seviyelerde bir performans göreceğiz. Düşük hacim, yüksek volatilite, hemen hemen bu seviyeler. Ama bundan sonraki süreç anketlere göre şekillenebilir. Yabancı takas oranında çok az bir artış var. %29.3'lere kadar geldi. Bir ay önce %28.25 ile tarihi dip seviyeyi görmüştü yabancı takas oranı. Bundan sonraki süreçte yabancıların girip girmeyeceği, seçimde anketler, anket sonuçları ne olabilir? Ona göre şekillenebilir Zeynep. Anket sonuçları ikinci tur için söylüyorum. Eğer birinci turda sonuçlanmazsa ikinci tur anket sonuçları çok önemli olur.
Şimdi izleyicimiz Emrah Bey soruyor, diyor ki borsada yatırımcının ortalama vadesi ile ilgili istatistikler var mı? Var esasında. Senin de bloomberght.com'da da zamanında bu konuyla ilgili kaleme aldığın makale de vardı hatta.
Hisseyi elde tutma süresi
Yerli ve yabancı arasındaki farklılıkları da ele almıştın. Hatırındaysa istersen biraz rakam vermeye çalışalım mı?
27 gündü. Yabancılarda 29 gün, yerlilerde de 27 gün ortalama hisseyi elde tutma süresi geçtiğimiz yılın sonu itibariyle 2022 sonu. Ama bu yabancılarda 10 yıl önce 380 günken şu an bir aya düşmüş durumda. Yerlilerde 45 günken bir aya düşmüş durumda. Yani yabancılar aslında hisseyi daha uzun vadeli tutuyordu geçmiş yıllarda. Şu an hepsi bir ayın altına geriledi diyebiliriz. Bir ay süreyle ortalama ama Baktığımızda halka arz hisselerinde eminim ki daha kısa sürelidir. Çünkü halka arzdan çok sayı, birazdan 5 milyon sayıya ulaştık borsada. Onu da belirtirken, anlatırken anlatırız. Halka arza giren süresi işte birkaç tavan, 10 tavan maksimum, 5 tavan yaptıktan sonra hisseyi satıyor. Orada işte 5 gün, 10 gün ama diğer hisselerde tabii uzun vadeli tutanlar da vardır, daha uzun vadeli işte Ereğli, işte BIST 30, Kardemir, Türk Hava Yolları gibi şirketlerde daha uzun tutanlar da vardır. Ortalama bir ay diyebiliriz.
Gidelim buradan borsanın istersen kırılımları tarafına, hisse senetlerinde ayrışmalar var demiştin. Buraya bir bakalım istersen. Bu grafik bize ne anlatır? Son bir hafta içindeki hareketlilik zannediyorum.
Son bir hafta 4.7'lik bir kayıp var Borsa İstanbul 100 endeksi tarafında. Hisse bazında ayrışmalar var ama çok az sayıda şirket artıda kalmış geçtiğimiz hafta. Bunlardan bir tanesi Fenerbahçe. Haftalık bazda %8.7 kazanım sağlamış. Gübre fabrikaları %8.5, Coca-Cola %6.3, BİM ise BİM ve Koç daha çok fazla raporda <laughs> yer alan BİM ve Koç, onlar bile hemen hemen yatay seviyelerde, şişe cam yatay. En çok değer kaybedenlerde GESAN hissesi var. Bu çok dikkatimi çekti benim de.
Evet, Europower'dan sonra da çok konuştuğumuz bir hisseydi.
Europower'dan sonra evet çok fazla getiri sağlamıştı. Geçtiğimiz hafta sadece bir haftada %25'lik kayıp var GESAN'da. Kiler Holding'de yine geçtiğimiz haftalarda onda da çok tavan tavan seviyeler görmüştük. Kiler Holding'de %16'yı geçen bir kayıp var. Alfa Solar Enerji'ye geçtiğimiz yılın en çok kazandıran hisselerinden geçtiğimiz hafta %16 kayıp var. Yayla Agrogıda %15, Başkent Doğalgaz %14.7'lik kayıpla haftayı tamamladı.
Şimdi buradan istersen Merkezi Kayıt Kuruluşu verilerine de gidelim. Çünkü bilhassa halka arzların da yoğun ilgi çektiğini biliyoruz bireyselden. Genelde hep orada da rekor taleplerden bahsediyoruz. Son halka arzı bir kenara koyacak olursak. Bu tablo üzerinden gittiğimizde bakiyeli olarak pay senedi yatırımcı sayısına baktığımızda 5 milyon bariyeri aşıldı. Yeni bir rekora işaret ediyor.
Evet.
Şimdi bu tabloyu nasıl yorumlamak lazım ve bundan sonra da hep böyle artarak mı devam edecek?
Şimdi Cuma günü itibariyle borsada toplam yatırımcı sayısı 5 milyon. Aylık bazda son bir ayda 829 bin kişi borsaya katılmış ki bunlar da bakiyeli. Son bir yılda geçtiğimiz yılın 4 Mayıs'ından bu yana 2,5 milyon, yılın başından bu yana ise 1.3 milyon kişilik artış var. Yani bu çok ciddi bir rakam.
Gerçekten öyle.
Gerçekten yani 5 milyon borsa yatırımcısı hiç olmamıştı. Çok ciddi bir artış var ki bir yılda 2,5 milyon, yani yarısı bir yılda gelmiş.
Evet. Yarısı bir yılda gelmiş.
Bunun tabii pay senedi tutarlarına baktığımızda, toplam borsadaki pay senedi tutarlarına baktığımızda yılın son günü 2022 sonunda 6.2 trilyon lira olan borsadaki tüm değer şu an itibariyle 5 trilyon lira. Yani burada erime var.
Şimdi ikisini evet üst üste bir toplayalım.
İkisini üst üste topladığımızda geçtiğimiz günlerde yine bir analiz vardı bloomberght HT'de yaptığımız.
Ne çıkıyor karşımıza?
Halka arzlar için gelen yatırımcılar olduğunu görüyoruz. 5 milyon kişinin birçoğunun, yani özellikle son dönemde girenlerin birçoğunun halka arzlar için geldiğini görüyoruz ama borsada düşüş varken, pay senetlerinde düşüş varken yatırımcı sayısının artması SPK'nın son düzenlemeleri sonrasında bireysele eşit dağıtım olması nedeniyle daha çok pay alabilmek için halka arzlardan daha çok hesap açıldığını gösteriyor bize. Biz en son analiz yaptığımızda toplam 4 milyonu geçen bir yatırımcı, 4 milyon kişi vardı. 4 milyonluk bakiyeli yatırımcının %50'sinin portföyü 10 bin liranın altındaydı.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta sonu baktım, bu oran %57 olmuş.
Hmm.
5 milyon yatırımcı, %57'si 10 bin liranın altında. Yükselmiş daha da 10 bin liranın altındaki tutar oranı.
Hı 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 hı.
Yani halka arz hesapları, ama keşke tabii bunlar finansal okuryazarlığı artırılsa, her biri gerçekten aktif yatırımcı olsa, her birinde finansal okuryazarlığın artmasıyla birlikte portföy de artsa.
Hı hı.
<laughs>
Evet. Sermaye piyasalarına bir derinlik buradan kazandırılsa.
Keşke. Evet. Umarım bundan sonraki süreçte.
İstersen bir de ilk tablomuza da dönelim. Çünkü orada tabii farklı varlık sınıfları da var. Oradan da belki bize bir haftaya bakış turu yapabilirsin Ebru, süremizin son 2-3 dakikası içerisinde.
Buradan hacime gidelim istersen. Öncelikle borsada hacim çok düştü.
Evet.
Bundan sonraki haftalarda, önümüzdeki bu hafta özellikle ve eğer uzarsa önümüzdeki 2 hafta daha borsada hacme bakacağız. Yabancı takas oranına bakacağız. Bir de 4400 puanlık seviyenin ne tarafa gittiğine bakacağız. Küresel piyasalarda ise bu hafta önemli bir veri var. Amerika'da enflasyon verisi çarşamba günü açıklanacak. Küresel piyasalarda da dikkat edeceğimiz en önemli konu bu. Yurt içinde yine sanayi üretimi, cari denge verilerini takip edeceğiz bu hafta içerisinde. Ama küresel piyasalarda çarşamba günü açıklanacak enflasyon verisi de piyasalarda oynaklığı arttırmaya aday bir veri diyelim.
Takip edeceğiz hepsini ve daha fazlasını bloomberght ekranında da izleyebilirsiniz. Hatırlatalım ve güzel bir hafta dileyelim efendim. Hoşçakalın.